Ebeveyn-çocuk ilişkisi gelişim çalışmalarında önemli bir yere sahip. Bu konuya duyulan ilginin yoğun olması şaşırtıcı değil, çünkü insanlar kendi başlarına büyümüyorlar ve büyüdüklerinde başka çocuklara ebeveynlik ediyorlar. Bu temel prensipten yola çıkarak özellikle son elli yılda binlerce akademik çalışma yapılmıştır. yirminci yüzyılın başında yapılmış olan ebeveyn çocuk çalışmalarında genellikle davranışçı yaklaşımın etkileri gözlenmektedir. Bu dönemin çalışmaları katı disiplin ve buna bağlı olan ebeveyn tutumlarını inceler. altmışlarda davranışçı yaklaşımın etkisi azalmaya başladı. İlginin psikososyal gelişime kaymasıyla birlikte etkileşim, bağlanma gibi kavramlar sıkça duyulmaya başlandı. Bebekler ve yeni yürümeye başlayan çocuklarla yapılan çalışmaların sayısı arttı. Ebeveyn ve çocuk gelişimi bağlamında düşünüldüğünde bu dönemin en dikkat çeken çalışmasının John Bowlby tarafından yapılan bağlanma teorisi olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bowlby'ye göre insanlar hayatta kalabilmek için diğerleriyle bağ kurmaya programlı olarak doğarlar. Her bebek genellikle sadece bir bağ kurar ve bu onun güvenli limanıdır. Bebeklikteki bağlanma gelecekteki sosyal etkileşimler için belirleyicidir. İki tür bağlanma vardır. Güvenli bağlanma ve güvensiz bağlanma. Güvenli bağlanma ilk iki yılda bebek her ihtiyaç duyduğunda sürekli, tutarlı ve sevgi dolu şekilde yanında olan ebeveynleriyle oluşur. Güvenli bağlanan bebekler kendilerine ve dış dünyaya karşı olumlu bir bakış açısı geliştirirler. Güvensiz bağlanan bebekler ise benlik algıları düşük ve dış dünyaya güven duymayan bireyler olarak yetişirler. Bowlby'nin öğrencisi olan Mary Ainsworth birden fazla güvensiz bağlanma türü olabileceğini buldu. Bağlanmadaki niteliksel farklılıkları yaptığı yabancı ortam deneyiyle ortaya çıkardı. Yabancı ortam deneyi yaklaşık yirmi dakika süren bir süreçtir. Süreç sekiz adımdan oluşur. Süreç içerisinde yapılan dört niteliksel gözlem ile çocuğun bağlanma türü anlaşılmaya çalışılır. Çocuğun keşfetme tutumuna, yani yeni oyuncaklarla ne sıklıkta oynadığına, bakıcı ayrıldığında verdiği tepkiye, yabancı kaygısına yani yabancıyla yalnız kaldığında verdiği tepkiye ve bakıcıyla kavuşma anında verdiği tepkiye göre bir değerlendirme yapılır. Ainsworth, yabancı ortam deneyi neticesinde iki farklı güvensiz bağlanma türü olduğunu bulmuştur. Dirençli ve kararsız. Bowlby ve Ainsworth'un takipçileri tarafından daha sonra yapılan yabancı ortam deneyleriyle üçüncü bir güvensiz bağlanma türü olan düzensiz bağlanma keşfedilmiştir. İlk üç gruptaki bireyler kaygı durumlarına belirli kalıplar içerisinde tepki verirken düzensiz bağlananlar tahmin edilemez davranmaktadır. Ebeveyn-çocuk ilişkisi bağlamında dikkat çeken bir başka kuram da ekolojik sistemler kuramıdır. Amerikalı psikolog ve kuramcı Urie Bronfenbrenner, çocukların çevreleriyle olan etkileşimlerinin gelişimleri üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu açıklamaya çalıştığı ekolojik sistemler teorisini geliştirdi. Bronfenbrenner'e göre çocuk gelişimini daha iyi anlamak için çocuğun doğrudan ya da dolaylı olarak etkileşim içerisinde olduğu bütün ortamların dikkatle incelenmesi gerekmektedir.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Urie Bronfenbrenner tarafından geliştirilen ekosistemler teorisine göre çocuğun gelişimini etkileyen beş farklı sistem bulunmaktadır. Bunlar mikrosistem, mezosistem, egzosistem, makrosistem ve kronosistemdir. Merkezdeki çocuk bütün bireysel özellikleriyle çevresini saran katmanlarla etkileşim kurar. Yani etnik kimlik, ten rengi, sağlık durumu gibi özellikler bireyin çevresiyle kurduğu etkileşimde önemli yer tutmaktadır. Ekolojik sistemler teorisinin ilk katmanı mikrosistemdir. Mikrosistem çocuğun doğrudan kurduğu etkileşimleri içermektedir. Çocuğun ebeveynleri, sınıf arkadaşları, öğretmeni, yaşadıkları sokak ya da apartman mikrosistemi oluşturur. Daha sonra mikrosistemler arasındaki ilişkilerin yer aldığı mezosistem gelir. Sanılanın aksine mezosistem mikrosistemin üzerinde değil, mikrosistemler arasındadır. Örneğin ebeveynler ile öğretmen arasındaki ilişki mezosistem içerisinde yer alır. Aile ve öğretmenin ilişkisi, ailenin öğretmene, öğretmenin de aileye olan tutumu bu kapsamda ele alınır. Bunun yanında ikamet edilen bölgenin güvenlik durumu ve bu durumdan kaynaklanan aile tutumları da mezosistem içerisinde değerlendirilir. Mezosistemin ardından egzosistem gelir. Egzosistem, çocuğun doğrudan etkileşimi olmayan ortamların çocuk üzerindeki etkisini açıklar. Dolaylı ortamların çocuk üzerindeki etkisi kadar bu ortamların mikrosistemlerle etkileşime girdiklerinde ortaya çıkan sonuçlar da bu katmanın kapsamındadır. Ebeveynlerin işyerleri ve okul arasında bu tarz bir ilişki vardır. Ebeveynlerin çalışma saatleri esnek mi, okula aktif katılımlarını destekliyor mu yoksa engel mi teşkil ediyor gibi sorulara egzosistem içerisinde cevap veririz. Üniversite senatosu, üniversite öğrencileri için bir egzosistem olarak kabul edilebilir. Senatonun öğrencilerle doğrudan etkileşimi olmasa da aldığı kararlar öğrencilerin hayatını etkiler. Yemek ücretlerinde yapılan değişiklikler, yurt inşaatı gibi konularda alınan kararlar öğrenciler üzerinde etkiye sahiptir. En üstte makrosistem bulunmaktadır. Burası en geniş toplumsal ve kültürel yapıdır. Türk kültürü, Türk aile yapısı gibi kavramlar makrosistem içerisinde yer bulur. Alt kültürler de bu kapsamda ele alınabilir. Örneğin dini grupların kendi toplumsal ve kültürel yapıları olabilir. Coğrafi bölgeler ve sosyoekonomik duruma göre oluşmuş alt kültürler de makrosistem içerisinde değerlendirilir. Buna ek olarak ülkenin politik yapısı da makrosisteme dahildir. Politikacılar günlük hayatlarında pek az insanla etkileşime girseler de aldıkları kararlar bütün toplumu etkiler. Son olarak katmanlar üstü yapısıyla bütün katmanlara etki eden kronosistem bulunur. Kronosistem akan zamanı ifade eder. Zaman içerisinde meydana gelen değişimler ve bu değişimlerin çocuğun hayatı üzerindeki etkisi kronosistem tarafından açıklanır.
Boşanmalar, ekonomik krizler, o ülkede meydana gelen savaşlar ya da günümüzde bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs gibi salgınlar çocuğun kronosistemi içerisinde değerlendirilir. Bu durumlar, bu süreçler çocuğun diğer bütün ekolojik sistemlerini etkiler. Ekolojik sistemler teorisi şu temel prensiplere dayanmaktadır. Çocuk en merkezdedir. Katmanlar kesin çizgilerle ayrılamaz. Ekosistemler hem birbirlerini hem de çocuğun gelişimini etkilerler ve etkileşimler karşılıklıdır. Bunun yanında sağlıklı gelişim için tutarlı ve güvenilir etkileşimlere ihtiyaç vardır.